Herkese merhaba arkadaşlar. İLKNUR'UN Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün patates püresi yapacağım. Yapımı çok kolay, oldukça lezzetli oluyor. Hemen malzemelerimize geçelim. 5 orta boy patates, 2 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 kase rendelenmiş kaşar ve 1 tatlı kaşığı tuz. Hemen yapımına başlayalım. Önce patateslerimizi sütle beraber haşlıyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Patatesimiz pişti arkadaşlar. Şimdi tereyağı ve kaşarı ekleyeceğim ve güzelce karıştıracağım. Kaşarımızın yarısını kullanacağım. Yarısını üzeri için ayırıyorum. Fırına vereceğim. Şimdi patatesimizi eziyoruz. Borcamımıza alıyoruz. Fırına vereceğim. Siz isterseniz normalde yiyebilirsiniz. Şimdi kaşarları üzerine koyuyorum. Güzel kızarması için.
Fırına vermeye hazır. Evet arkadaşlar, püremiz fırından çıktı. Çok güzel kızardı. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.